Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Bakara suresinin 6. ayetinde. Yani Elif Lam Mim bitti. İnşallah hani başlangıç gibi oluyor. Evet, şimdi videoları falan yan çekmeye başladım. Birkaç uyarı yaptı arkadaşlar. Bir de kendimi çok anlatıyormuşum. <laughs> Kendimi çok anlatmayacağım inşallah. Allah nasip ederse. Kendimi çok anlatmayı düşünmüyorum. Kitaptan inşallah okuyacağız. Bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferu sevâ'un aleyhim. Şüphe yok ki inkar edenleri başlarına gelecekte uyarsan da uyarmasan da birdir. Evet, bununla alakalı İbni Ebi Hatim bildiriyor. Abdullah bin Amr der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın Resulü, bazen Kur'an'dan okuyoruz ve okuduğumuzun manasına bakıp ümitleniyoruz. Bazen de okuyoruz ve okuduğumuzun manasına bakıp ümitsizliğe düşüyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size cennetlikleri ve cehennemlikleri haber vereyim mi diye sordu. Sahabe evet ey Allah'ın Resulü karşılığını verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu doğruluğu şüphe götürmeyen ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlara yol gösteren kitapla başlayıp, yani Elif Lam Mim'le başlayıp işte Rablerinin yolunda olanlar ve saadete erişen bunlardır ile biten ayetlerle vasfedilen cennetliklerdir. Yani Elif Lam Mim'in başıyla sonunu söylemiş. 1 ile 5. ayetleri. Bunun üzerine sahabe onlardan olmayı umarız dediler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphe yok ki inkar edenleri başlarına gelecekle uyarsan da uyarmasan da birdir. İnanmazlar. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde de perde vardır ve büyük azap onlar içindir. Ayetlerini okuyup bunlar cehennemliklerdir buyurdu. Bunun üzerine biz onlardan değiliz, öyle değil mi ey Allah'ın Resulü dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet cevabını verdi. İşte orada bulunanlar bir nevi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cehennemlik olmadıklarını müjdelemiş. Yani ne kadar büyük bir müjde, keşke bize de nasip olsa.
Evet. <clears throat> Bu ayetle alakalı bir hadis söyledik. Geçelim devamına. Yani 7. ayet olması lazım. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri diye giden ayet. Ve minen nâsi men yekûlu. İnsanlardan inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler vardır. Bakara suresi 8. ayet. İbn Cerir bildiriyor ki İbn Mesud insanlardan inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler vardır ayetinde münafıkların kastedildiğini söylüyor. Şimdi önce Bakara suresinin en başında müminlerden, müminlerin özelliklerinden, takva sahiplerinden, takva sahiplerinin özelliklerinden bahsetti. Ondan sonra innellezine keferu diye kafirlerden bahsetti. Şimdi de ve minen nâsi men yekûlü âmennâ billahi diye devam eden ayette münafıklardan bahsediyor. Münafıklar hakkında nazil olduğu söyleniyor. Abdurrezzak aynı şekilde Katade'den o şekilde bildiriyor. Hepsi bu münafıkların vasfıdır. Ayet gizlice hainlik eden, kötü ahlaklı ve gaddar diliyle kabul ettiğini söyleyip, kalbiyle inkar eden, diliyle iman ettiğini söyleyip, ameliyle bunun tersini yapan, sabah bir halde, akşam başka bir halde olan ve geminin rüzgarın esmesiyle savrulduğu gibi iman ile küfür arasında savrulanların özelliklerini bildirmektedir. Evet. Yani münafıkların özelliklerini bu ayette bildiriyor. Devam edelim. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. Bunlar Allah'ı ve inananları aldatmaya çalışırlar. Evet, münafıkların özellikleri zaten bunlar. Gene münafıkların özelliklerinden bahsediyor Allahu Teala. 9. ayette. Allah bizi onlardan etmesin. İbn Hatim bildiriyor. İbn Cüreyc bu ayet hakkında şöyle demiş. İçlerinden iman etmedikleri halde açıktan La ilahe illallah derler ve bunu söylemekle canlarını ve mallarını emniyet altına almak isterler. Yani o zaman işte aslında kimse yani o vergisini verdiği zaman kimse kimseyi zorla Müslüman etmedi o dönem. Yani aklınıza böyle sorular gelebilir. Yani kimse kimseyi zorla Müslüman etmedi ama münafıklar böyle sanki baskı varmış gibi hissetti. Herkes Müslüman olunca işte onların da olması gerektiğini, işte Müslümanlara işte o dönem işte ganimetler falan, işte yani böyle savaşlarda ganimetler aldıkları için, Müslümanlar hep kazandıkları için, güçlü tarafta oldukları için bir nevi Mekke'nin fethinden sonra özellikle Bu tarafa doğru bir geçiş yaptı münafıklar. Aslında kalben inanmıyorlardı. Ama la ilahe illallah deyince kurtulacaklarını düşünüyorlardı. Ama kalpleri bilen elbette ki Allahu Teala'dır. Onun için işte birkaç video önce ya da bir önceki videoda Huzeyfe radıyallahu anhuma'dan bahsetmiştim. Hazreti Ömer'in namazı kıldırmaması, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe radıyallahu anhuma bütün münafıkların ismini söylemesi ve onun da işte namazına gitmemesi gibi. Bir önceki videoyu izlerseniz sevinirim inşallah. Orada da güzel bilgiler var. Evet, geçelim. Geçmeden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuzak kurma ve aldatma cehennemdedir dediğini duymasaydım bu ümmetin en fazla tuzak kuranı olurdum diyor Kays bin Ebi Saad. Yani insanları aldatmamak lazım. İnsanları üzmemek lazım. Yalan konuşmamak lazım. Hani adam sana güveniyor işte nasıl diyelim, işte borç veriyor. İşte sen o borcu işte diyorsun 3 gün sonra öderim. Ama aldatıyorsun. İşte ödemiyorsun. Bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor, 3 ay geçiyor, 3 sene geçiyor, 4 sene geçiyor. Ödemiyorsun. Aslında o insanlar onu unuttuğunu falan zannediyorsun ama unutmuyor tabii yani. Neyse geçelim. Bakara suresi 10. ayet. Fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada <clears throat> ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Kalplerinde hastalık vardır. Allah hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söyleye geldikleri için onlara elem verici azap vardır buyuruyor Allahu Teala Bakara suresi 10. ayette. İbn-i Cerir İbn Mesud'dan bir rivayette bulunmuş bu ayetle alakalı. Bu ayetteki hastalığın nifak olduğunu, gerçeği değiştirip tahrif ettikleri için onlara ceza olarak acı verici bir azap olduğunu söyledi. Yani nifak dediğimiz işte birbirine düşürmek gibi, işte böyle şüphe uyandırıcı bir şeyler söylemek gibi. Ya işte bak o öyle de ama sen biliyor musun onun neleri var falan gibi yani. Böyle nifak tohumları ekmek falan gibi. Burada bu ayette kalplerinde hastalık vardır. Allah hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söyleye geldikleri için elem verici azap vardır ayetini Allahu Teala indirmiş. Evet, bir de videoyu kısa tutacağım. Şu anda kaç dakika olmuş bakalım. 9 dakika olmuş. Evet, 9 dakika 22 saniye.
20 dakika 20 dakika yapacağım. Öyle bir uyarı verdiler gene. Öyle daha iyi oluyormuş, bilmiyorum. Bakacağız. Her şeyi deniyoruz işte. Evet, Katade bildiriyormuş. Gene ne demiş? Çünkü yalan nifakın kapısıdır. Vallahi kulun kalbini en çabuk bozulmasına sebep olan amel bizce kibir ve yalandır. Evet, doğru. Yani elbette ki doğru. Sahabe <laughs> söylüyor sonuçta. Şöyle bir şey, yani şeytan bile kibirden, yani sırf kibirlendiği için işte yani kıyas yaptı ama çok kötü bir kıyas yaptı. Yani ateşi topraktan üstün zannetti. Halbuki neyin neyden üstün olduğunu en doğrusunu Allah bilir. Allah'ın bize öğretmediği şeyleri biz yanlış kıyas yapabiliriz. Doğru da yapabiliriz. Ama en doğrusunu tabii ki Allahu alem, Allah bilir. Ama şeytan kibirden dolayı cehennemden kovuldu. Yani halbuki öyle bir seviyeye gelmişti ki yani meleklerin hocası oldu. Yani meleklere Allah'ın ayetlerinden, Allah'ın nimetlerinden bahsederdi. Onlara hocalık yapardı yani. Ama işte kibir insanı maalesef yerin dibine sokabiliyor. Onun için çok dikkat etmeliyiz. Yani en büyük problem o. Bencilik. Her şeyi ben düşünürüm, ben yaparım gibi sözler, yanlış sözler arkadaşlar. Yanlış şeyler yani. Bu kibir olayı çok kötü. Yani inşallah bu hastalıktan Allah herkesi kurtarır. İnşallah. Bütün Müslümanların kalbinden kibir hastalığını ve yalan hastalığını alır inşallah. Geçelim. Burada işte kibirden bahsediyor bu ayette. Bu ayetin kibirle alakalı olduğu söyleniyor. Şimdi bu Arapçalarını okuyarak çok fazla şey yapmayacağım. Yani Türkçelerini okuyacağım. Kendilerine yeryüzünde bozgunculuk yapmayın dendiği zaman bizler sadece ıslah edicileriz derler. İyi bilin ki asıl bozguncular kendileridir. Lakin farkında değillerdir. Bakara suresi 11 ve 12. ayet. Ayetine geçen fesadın manası, yani buradaki işte bozgunculuk yapmayın anlamındaki cümlenin manası diyor, küfür ve isyan etmektir diyor. Yani isyan etmeyin, küfre girmeyin dediğimiz zaman onlar da diyorlarmış ki, onlar da diyorlar ki iyi bilin biz sadece ıslah edicileriz. Yani uyarıyoruz. İşte yanlış gördüklerimizi söylüyoruz gibi.
Yani aslında biz doğru yoldayız ama yani bazı yanlışları da söyleyelim gibi. Çok yani aslında şöyle bir şey. Hani yanlışı söyleye söyleye doğruyu söylemiyorlar artık yani. Artık o kadar işlerine olumsuzluk insanların yerleşiyor ki hani bu o dönemde var, bu dönemde var, her dönemde olduğu gibi. Artık insan bu sefer hiç pozitif bakmayı göremiyor yani. Her olaya negatif bakıyor. Sürekli eleştir, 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 eleştir. Hani bardağın işte %100'lük bir kısmı varsa %99'u adamın negatif olmuş yani. Her şeyi eleştirir olmuş yani. Ya bak o öyle tamam öyle iyi bir şey yapmışlar ama hani aslında böyle bir yani bundan dolayı öyle yaptılar. Yani artık iyi yaptığın bir şeye bile hani bir kulp bulma işine giriliyor artık. Yani insanlarda bu hastalık da çok son dönemlerde oldukça fazla. Ya bak onu evet insanlara faydası dokunuyor. Bu düzgün bir iş yapıyor. Ama aslında biliyorsun ki bak o işte şu kusurunu kapatmak için. Ya sana ne o kusurundan yani? O insanın o kusurunu boş ver. Bırak iyi bak ya. Bak insanlara faydalı bir şey yapıyor. Belki burada hayrı dokunuyor bir insanın. Onun için olumlu bakmak lazım. Pozitif bakmak lazım. Bütün her şeye. Kendimi anlatmıyorum değil mi? Sadece yorum yapıyorum. <laughs> Evet. Bu ayetle geçelim. Yani okuduk anlamında. Onlara Müslümanların inandığı gibi siz de inanın denilince beyinsizlerin inandığı gibi mi inanalım derler. İyi bilin ki asıl beyinsizler kendileridir fakat bilmezler. İşte burada Allahu Teala çok güzel bir örnek vermiş. Yani insanlara tepeden bakan böyle bazı zihniyetli arkadaşlar var. Her dönemde olduğu gibi bu dönemde de var, o dönemde de var. Onların bizzat Allahu Teala böyle tak böyle nokta atışı ayet indirmiş yani. Ki o dönem tabi olay üzerine inmiştir. Esbab-ı nüzulüne bakarız birazdan. Evet. Diyor ki ayetiyle alakalı şöyle dedi. Muhammed'in ashabının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğuna, kendisine indirilenin hak olduğuna inandığı gibi inanınız dendiğinde Resulullah'ın ashabını kastederek bu beyinsizler gibi mi inanacağız? Haşa ve kella, Allah muhafaza derler. Halbuki beyinsiz ve cahil olanlar kendileridir ama bunu kendileri anlamazlar. Yani burada o müşriklerin söylediği söz zayıf bir isnatla İbn Abbas'ta geçiyor. Diyor ki bu hani bunların inandığı gibi o ifadeyi kullanmak istemiyorum.
Yani Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anhuma dört halife hakkında olduğu söyleniyor. Yani onlara bu şekilde bir ithamda bulunmuşlar. Allah-u Teala da ayet iniyor yani. Esbab-ı nuzulü bu. İbn Cerir, Rabi ve İbn Zeyd'den aynı rivayette bulunmuşlar. Peygamber Efendimiz ashabı hakkında söylendiği bu beyinsiz ifadesinin Allah-u Teala'nın da bu şekilde asıl beyinsizler onların ta kendileridir diye ayet indirdiği. İnananlara rastladıkları zaman inandık derler. Elebaşlarıyla baş başa kaldıklarında biz şüphesiz sizinleyiz. Onlarla sadece alay etmekteyiz derler. Onlarla Allah alay eder ve taşkınlıkları içinde bocalar durumda bırakır. Çok tanıdık geldi değil mi? Yani işte inandık derler insanlara rastladıkları zaman. Ama devamında başkalarıyla, düşmanlarıyla baş başa kaldıkları zaman biz şüphesiz sizinleyiz. Onlarla sadece alay etmekteyiz derler. Evet. Yani çok manidar bir ayet. O dönem, bu dönem. Kur'an işte böyle geçmişe ve geleceğe karşı müthiş, mucizevi olduğu için zaten Allah kelamı mucizevi sözler söylüyor yani. Hiç modası geçmiyor Kur'an'ın, geçmeyecek de Allah nasip ederse kıyamete kadar. Kaç dakikamız kalmış? 8 dakikamız. Devam ediyoruz. Bunun üzerine şöyle bir şey var. Ehli kitaptan olan münafıklardır bu ayette sözü edilenler diyor. Allah onları alay etmeleri Allah onları ve alay etmeleri arkadaşlarının yanına döndükleri zaman biz sizin dininizdeniz, biz Muhammed ashabıyla alay ediyoruz demelerini zikredip ahirette Allah'ın kendileriyle alay edeceğini bildirmiştir. Ahirette Yüce Allah onlara cehennemden cennete bir kapı açacak ve kendilerine geliniz denilecek. Münafıklar ateşte yüzerek kapıya doğru yönelecekler. Bu sırada müminler süslü çadırlar içerisinde tahtlar üzerinde onlara bakacaklar. Kapıya doğru vardıklarında kapı üzerlerine kapatılacak ve müminler onlara gülecekler. İşte Allah onlarla alay eder buyruğunda anlatılan budur. Yani ahirette onlarla Allah alay eder demektir. Kapılar yüzlerine kapatılınca da müminler onlara gülerler. Yüce Allah'ın bugün de inananlar inkarcılara gülerler buyruğunda anlatılan da işte bu durumdur. Yani Mutaffifin ayetindeki 3. ayete şey yapmış. Pardon 34. ayete atıfta bulunmuş burada. Çünkü Kur'an Kur'an'ı tefsir eder. Ayeti ayetle de tefsir ediyoruz. Yani o Mutaffifin suresindeki 34. ayetteki ayete geldiğimiz zaman da belki buraya döneceğiz. Yani bugün de inananlar inkarcılara gülerler ayeti de hatta hani bunu bildiren bir durum yani.
Evet. Geçelim. 16. ayet. Onlar doğruluk yerine sapıklığı aldılar da alışverişi kar getirmedi. Doğru yolu bulamamışlardı. Evet. Bunun hakkında İbn Abbas şöyle diyor. Onlar iman karşılığında küfrü satın aldılar demiştir. Yani imanı verdiler, küfrü satın aldılar. Yani kafir oldular diyor. Yani dalaleti alıp hidayeti bıraktılar. Onlar çevresini aydınlatmak için ateş yakan kimseye benzerler ki Allah ışıklarını yok edince onları karanlıklar içinde görmez bir halde bırakmıştır. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Bu yüzden doğru yola dönmezler. Bir kısmı da karanlıklarda gök gürlemeleri ve şimşek arasında gökten boşanan sağanağa tutulup yıldırımlardan ölmek korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkayan kimseye benzer. Şimşeğin çakması neredeyse gözlerini alır, onları aydınlattıkça ışığında yürürler ve üzerlerine karanlık basınca dura kalırlar. Allah dileseydi işitme ve görmelerini giderirdi. Doğrusu Allah her şeye kadirdir. Evet, burada bir vaka var. Bir vaka üzerine şey oluyor. Yani bakalım. İbn Mesud ve bazı sahabeler onlar çevresini aydınlatmak için ateş yakan kimselere benzerler ayetin manası hakkında şöyle dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman bazıları İslam'a girip sonra münafık oldular. Evet. Yani esbab-ı nüzulünde bir nevi ayetlerin öğrenmiş oluyoruz. Böylece bu insanların durumu aydınlanmak için karanlıkta ateş yakan, böylece çevresinde bulunan zararlı şeyleri gören, daha sonra ateşi sönerek çevresindeki zarar veren şeyleri göremeyen kişinin durumuna benzetilmiştir. Bu kişi aydınlıktayken ışık söner ve ateş sönünce hangi şeyden korunacağını bilemez. Münafık ateş yakan bu kimseye benzer. Daha önce inkarcılığın karanlıkları içerisinde bulunur. Müslüman olarak helali, haramı, hayrı, şerri öğrenerek aydınlanmış olur. Bu durumdayken inkar eden helal haram tanımaz, hayır ve şer bilmez duruma düşer. İşte bunlar sağırdırlar, dilsizdirler, konuşamazlar ve İslam'a dönemezler. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Kulaklarına ağırlıklar koymuştur. Dillerini lal etmiştir. İşte bundan dolayı da İslam'a bir daha dönemezler. Evet. Ey insanlar! Ya eyyühen nas! Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki böyle korunmuş Allah'ın azabından kendinizi kurtarmış olursunuz. Evet, burada ey iman edenler diye başlayan ayet Mekke'de nazil olmuş bu arada.
Öyle diyor. Normalde yani biliyorsunuz Medine'de nazil olan ilk sureydi ama bazı ayetleri tabi Bakara'dan şeyde olabiliyor. Mekke'de nazil olabiliyor bir surenin. Evet, şimdi bazıları da şimdi burada Medine demişler, bir ihtilaf söz konusu olabilir. Yanlış biliyor olabilirler. Yani şaşırmış olabilirler. Onlar da kul sonuçta.